Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Play'a basalım. Böyle böyle videolar, oyunlarımız var. Şimdi arkadaşlar en güzel taştan ev yapan kazanır oynayacağız arkadaşlar. Hızlı şuradan flat açıp oyuna başlayalım. Herkes en çok en güzel.
Bunu ben böyle demedi. Kalpli oynayacağız kardeş.
Hayır. Arkadaşlar bakalım bu taşlı evleri nasıl yapacağız. Sadece ve sadece taş kullanımla bir ev yapacağız arkadaşlar. Buraya her taş oyun dondu lan. Her taşları dizelim buraya arkadaşlar. İkinci taşımız bu. Üçüncü taşımız. Dördüncü taşımız. Beşinci taşımız. Altıncı taşımız. Ondan sonra başka. Altı taş mı var?
Bir tane daha var.
Ha, bu da taş arkadaşlar. E, bir tane de cam alalım.
Neden ki?
Cam da oyunda olabilir. Arkadaşlar oyun bu şekilde gördüğünüz gibi.
Tamam tamam hadi başla.
Şuraya hızlı yapımı başlatayım. Bununla başlayacağım ben. Bir tane ev biliyorum, onu yapacağım arkadaşlar. Sonra da kırık taş koyuyorum. Bu ne la?
YouTuber kanalcı şeyi galiba. Hep böyle yapıyorlar, ben hiç inanmıyorum böyle şeylere.
Şöyle yapalım. En güzel evi yapan kazanır oynuyoruz şu an arkadaşlar. Şu an en güzel evi yapana arkadaşlar yorumlara yazın, en güzel evi kim yapacak?
Tamam sen yap. Sen galiba güzel bir bakkal yaparsın.
Bu yanlış yaptık.
Yanlış şey yaptın ama. Olmaz ki.
Şunu yapacaktık.
Çok yumuşak oynanıyormuş. He.
Şöyle bir şey oluşturduk. Şuraya kapıyı yapacağız diye şurayı iki olarak. Şimdi şu mavi taşla içini dolduracağız. Oldu. Reklam yine arkadaşlar. Yapayım.
O ne arkadaşlar ya, nasıl bulacağız ya?
Arkadaşlar hiç güzel değilmiş bu. Ama neyse devam edelim.
Şöyle yapalım.
Bir yer bıraktın ama.
Evet.
Neden ki?
Cam yapmak için. Eşit olmadı sanki ya. Şurayı da kapatalım bence, değil mi?
Bence bir kapı olsun.
Şöyle yapalım. Oldu bir. Buraya da kapıyı ekleyeceğiz. Şuraya da cam yapalım. Şu şekil bir şey oluşturduk. Böyle. Şimdi eşit oldu arkadaşlar. Evet. Taşlardan ev yapımları bu şekilde devam edecek. Şimdi arkadaşlar ise şu taşı şurayı devam ettirelim. Şöyle sıra sıra da odalar yapalım. Yani tekli ev olunca pek iyi olmuyor arkadaşlar oyunlar. Değil mi arkadaşlar? Şurayı kapıları kullanacağız. Şu şekilde aldık. Şuradan devam edelim. Her tarafa bir oda, yani bir yere bir oda koyalım. Şuraya da bir oda yapsak yeter. Sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şuradan blok geçelim. bir, üç, dört, beş, altı. Şuradan da başlayabiliriz. Sonra bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şuradan bir, bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bu şekilde yapılacak arkadaşlar. Her istediğiniz boyutta yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine oldu aynısı. Yine reklam arkadaşlar. Facebook'ta da beni, bizi arkadaşlar takip edebilirsiniz.
Bir artı bir yapıyorsun.
Bu bir artı bire mi benziyor?
Çok iyi benziyor bana göre.
Evet, bu şekilde olmuş bir. Bu şekilde evimiz oluştu. Sen şu yerleri dörtlük yapılacak bir şekilde. Bir, iki, dört. Bu taş değil. Bir, iki, üç,
Dört oldu işte.
dört. Aa, alttakini de saysak dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde hep yapacağız bu şekilde. Ve şimdi birleştireceğiz. İlk başta şunu da yapalım. Şimdi şunları şu şekilde. Heh. Bununla böyle birleştiriyoruz. Bu seferlik bununla yapalım. Şu şekil yaptık. Hızlı devam edelim bu şekilde arkadaşlar. Şuraya da yapalım. Bu şekilde yapmış olduk. Şurada şurada şöyle yapalım. Şuraya bir tane daha yapalım aynısından. Şimdi devam edelim. Heh. Bunu da yapalım. Arkadaşlar sonra da bunu Survivor'ını oynayacağız arkadaşlar. Bu bölümleri. On şarjımıza düştü. Bu şeyi de kırık taşla yapacağız. Çok kırık taş değil ama. Böyle üstleri kapatacağız. Evet arkadaşlar. Şarjımız bitmek üzere. Az şarjımız var.
Ben çabuk evimi yapsana iyi olur.
Çabuk da olmuyor, işi çabuğa bırakamayız. Biraz elimizde olsa.
Bu şekilde olabilir mi? Sanki boşluk bıraktık, evet. Aa, çok zor ya. Piş piş. Ya işte kardeşimin sesini de duydunuz arkadaşlar. Size göstermek istediğim kardeşimin bebiş şeklinde sesi geldi. Şöyle devam edelim. Evet.
on dakika oldu. Devam edelim ama.
Böyle sırt videolar çekmemizi istiyorsanız sadece ve sadece kanalıma like atmanızı isterim. Bu, bunun için sadece yirmi like gerekiyor. Arkadaşlar yirmi like'da tekrardan böyle video çekimi yapacağız. Ama sonraki videomuzda da böyle bir çekim yapacağız. Çünkü kardeşim de bir tane taştan ev yapacak.
Doğru, ben de bir taşı. Akşam oluyor.
Karanlık akşam olmuş. O yatak serimiz zor işte.
O da doğru, yatak seçmemiz.
Yatak yapmadan arkadaşlar, uyumadan bu işi halledeceğiz. Çarpı. Ama ilk başta birazcık şey meşale eklesek en iyisi. Şu an lazım olmayan eşyamız bu. Bu işe yaramıyor şu an. Şu şuraları ilk başta şöyle Allah
Sonra Survival'ini oynayacağız arkadaşlar. Survival'inde de şey yapacağız. Kırık taşla bir ev yapacağız. Ama kalpsiz yapı ve eşyalar seçip yapmayacağız. Bir mağaraya girip taşı, taşları kazmayla kıracağız.
yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Yine aynı şey oldu.
Böyle şeylerden, reklamlardan ben çok gıcık alıyorum. Tabii ki çok sıkıcı.
Bu şekilde oluşturduk arkadaşlar evimizi.
Bence bir yat olsa iyi olur. Yatsan iyi olur.
Ama çabuk olmasını istemişim. Gençle hep cam yerleştirsek mi? Bence hayır. Gençle hep böyle yap. Değil mi arkadaşlar?
Bu da olur. Öyle hem güzel oluyor.
Ay güzel duruyormuş ya.
Sonra sıradaki evi ben yapacağım.
Bekleyemeyeceğiz ya kadar da. Bence hızlı hızlı olsaydı, sihirli gibi olsaydı ben sevinecektim.
Evet arkadaşlar, gerisini böyle taştan birleşeceğiz zaten. Neyse arkadaşlar, bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Gerisini sadece bu mavi taşla birleştireceğiz zaten arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.